Samsun'un Vezirköprü ilçesinde AK Parti teşkilatları bir araya gelerek Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis'in yanındayız mesajı verdi. İlçede yayın yapan mahalli bir gazetede Başkan İbrahim Sadık Edis'in partiden ayrılabileceği haberlerinin yayılmasının ardından AK Parti İlçe Başkanı Halil İbrahim Doğan ve Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis ortak bir basın toplantısı düzenledi. İlçe teşkilatı toplantı salonunda yapılan toplantıya partinin ilçe kadın kolları, gençlik kolları başkan ve üyeleri, AK Parti ilçe yönetim kurulu üyeleri, belediye meclis üyeleri de katıldı. Belediye Başkanı Edis hakkında bazı yerel basında çıkan haberlerden dolayı bir basın toplantısı düzenleme ihtiyacı hissettiklerini söyleyen AK Parti İlçe Başkanı Halil İbrahim Doğan, iki bin dokuzdan beri başkanın ilçeye büyük hizmetler yaptığını, AK Parti ailesi olarak çalışmalarından son derece memnun olduklarını ifade etti. Partiden ayrılabileceği yönündeki haberlere sert tepki gösteren Belediye Başkanı Edis, partiden ayrılmasının asla söz konusu olmayacağını, kasıtlı ve taraflı yapılan bu haberlerin ilçeye zarar verdiğini belirterek dedikodu ve karalamalarla bir yere varılamayacağını, seçimle geldiklerini ancak seçimle ya da partinin yetkili organlarının uygun görmesi halinde gidebileceklerini söyledi.